Sen buralı değilsin değil mi?
Beni takip mi ediyorsun?
Neden bana yardım ettin? Beni tanımıyorsun bile.
O kızları iyi bilirim.
Annem öldü. Kalp krizi geçirdi. Bu yüzden bana göz kulak olamıyor.
Geç oldu, eve gitmelisin.
Benim bir evim yok. Gerçek bir evim. Bir üvey çocukların yaşadığı bir grup evindeyim.
Ben de öyleydim. Senin yaşındayken. Oradan çıktığında kolaylaşıyor. Ben nazik, iyi biriyle yaşamaya gittim.
Bizim için kimse gelmeyecek.
Bunu bilemezsin.
Orayı bilmiyorsun. Orada bazı şeyler var, kötü şeyler. Bizim önemimiz yok. Bize bir şey olursa bunun da önemi olmaz.
Eve gitmeliyim. O kızlardan uzak dur.
Buraya kim neden gelir anlamıyorum. Burası berbat bir yer.
Yeni bir başlangıç istedim.
St. James'i seçmemeliydin.
Artık buradayım ve şimdi uyumak için eve gidiyorum.
Ben Jace'i. Bir adım var mı?
Emma. Hol.
Daha önce kimse bana böyle destek olmadı.
Ayıp etmişler.